Kıymetli izleyicilerimiz, artık iftara dakikalar kaldı. 3 mescit, 3 şehir bölümümüzde bugün size Arafat'tan bahsedeceğim. Arafat, haccın en önemli farzının ifa edildiği yer. Arefe günü, Kurban Bayramı'nın arefesinde öğlen vakti ile akşam güneş batıncaya kadar hacı adayları Arafat'ta kalırlar, Kabe'ye dönerler ve dua ederler. Buna Arafat'ta vakfe denir. Vakfe duruş demektir. Kabe'ye döner hacılar ve duruşlarını gözden geçirirler. Yaşamları boyunca nerede durdular? Duruşlarında bir sapma oldu mu? Hakkın yanında mı, batılın yanında mı? Zalimin yanında mı, mazlumun yanında mı? Nefsinin yanında mı, ruhunun yanında mı? Bütün bunları gözden geçirirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda haccına geldiğinde 100.000'e aşkın sahabe-i kiramla Arafat'ta vakfesini yaptı. Arefe günü sabah namazını Mina'da kıldı ve Arafat'a doğru gelirken çeşitli noktalarda hutbe irad etti. Bunların toplamını veda hutbesi diye biliyoruz biz. Resulullah aleyhisselam vakfe duasını yapmıştı ki Cebrail aleyhisselam sağlam rivayetlerde Kur'an-ı Kerim'in son ayeti olarak kabul edilen ayeti kerimeyi indirdi. Estağfirullah. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dine. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım. Din olarak İslam'ı seçtim ve razı oldum. Bu ayet inince Hazreti Ebu Bekir'in bir köşede ağladığı söylenir. Resulullah Aleyhisselam sorar, neden ağlıyorsun ey Ebu Bekir? Hazreti Ebu Bekir der ki, ya Resulallah, Kur'an'ın son ayeti indiğine göre vefatınız yaklaştı, ondan ağlıyorum. Hazreti Ömer bir köşede, sen neden ağlıyorsun ey Ömer? Vahiy kesildi, artık Allah bizimle konuşmayacak. Üzülme ey Ömer, dua ederseniz Allah sizinle konuşmuş olur. Arafat, sahabe-i kiramın gözyaşlarıyla sulanan, Peygamber Efendimizin duasına amin diyen bu yer hasretle bizi bekliyor. İsmini Hazreti İbrahim'den aldığı kabul edilir. Cebrail aleyhisselam Arafat'ın sınırlarını göstermiş, hel arafte, kavradın mı, bildin mi demiş. İsmini Hazreti İbrahim'den aldığı kabul edilir. Hazreti Adem'in yeryüzünde ilk defa indirildikten sonra oraya götürüldüğü, Hazreti Adem'in tevbesinin kabul edildiği yer olarak da kabul edilir. Rivayet odur ki Hazreti Adem nasıl tevbe edeceğini bilemez. Yalvarır, gözyaşı döker Arafat'ta. Allahu Teala buyuruyor ki: "Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh." Allah bir takım kelimeler öğretti. Adem de onunla tevbe etti. Hazreti Adem'e öğretilen ve tevbe etme vesilesi olan kelimelerin abdest olduğunu düşünüyorum ben. Nasıl mı? Hazreti Adem cennette ilk günahı işlerken harama yürüdü, harama el uzattı, harama baktı, ağacın meyvesini koparıp kokladı ve yedi. Abdestte yıkanan organları düşünün. Ey Adem, ey Adem oğlu, ey Adem kızı, ey insanoğlu, harama yürüdüğün ayaklarını topuklarınla beraber yıka. Harama baktığın yüzünü, kokladığın burnunu, ağzını yıka. Çünkü Yasin suresinde biliyoruz ya, Allahu Teala şöyle buyuruyor. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. O gün onların ağızlarını mühürleriz, ellerini konuştururuz, ayakları yaptığına şahitlik eder. İnsanın işlediği her günah mutlaka hücrelerine siner. Onun için Resulullah Aleyhisselam'ın dilinde her abdest bir tevbedir. Onun için Arafat, Hazreti Adem'in tevbesinin kabul edildiği yer, Allah onun hürmetine Arefe günü bütün hacıların tevbelerini kabul edeceğini vaat eder. Rabbim gitmek isteyenlere nasip eylesin. İmkanı olmayanlara imkan versin. İmkanı olup niyeti olmayanlara niyet versin. İnşallah gidelim ve Arafat'ta vakfeye duralım. Vakfe saati geldiğinde herkes gözyaşlarına boğulur. Rahmet sağanak sağanak iner. Zamandan, mekandan münezzeh olan Allah'ı çölün her zerresinde hisseder insan. Çünkü o gün şeytan çatlatan bir gündür. Rabbim o günü yaşamayı hepimize nasip eylesin inşallah.